Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizinle Minecraft'ta yağmacıların kulesine gitmeyi öğreteceğim size. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar buradan yeni dünya oluştur diyeceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra bu tohum yerine geliyorsunuz. 999 yazacaksınız ve böyle. Şimdi buradan ben hayatta kalmayı değiştireyim. Yaratıcıyı açayım da yağmacılar beni orada öldürmesin. Şimdi buradan oluştur diyeceğiz. Devam. Şimdi oyuna girsin. Şimdi girsin, size öğreteceğim. Arkadaşlar şimdi geldik. Ne oluyor? Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradaki bal kabaklarını görüyor musunuz? Evet. Şimdi şundan biraz ileri gideceksiniz ve şurada bir köy bulacaksınız. Gördüğünüz gibi köyü görüyorsunuz zaten. Bakın. Şeyin merkezi de orada. Yağmacıların merkezi de burada. Gördüğünüz gibi. Buraya golemleri hapis etmişler hep. Burada da böyle bak bal kabakları var. Bunların patronu var mı? Nerede ki? Kırdım. Düzeltsem mi? İşte ben şunları bir tahtayla düzelteyim. Yani gerek yoktu da ben yine de düzelteyim. Bunların kralını öldürsem oraya saldırırlar. Yani köye. Bu şeyler çıktı. Arkadaşlar bunların kralı kim? Bilen var mı? Gördüğünüz gibi böyle bulabilirsiniz. Bunların kralı nerede ya? Öldürsem buraya saldırırlar. Bunların birisini rastgele öldüreceğim. O belinde belinde bir şey olanı öldüreceğim. Belinde resmi olan kişiyi öldüreceğim. Aa, şunu öldüreceğim. Belki patronu olabilir. Ama sanmıyorum. O değildir bence. Arkadaşlar dur öldüreyim. <gasps> Ne oldu? Arkadaşlar patronları bu mu yoksa?
O neydi? Oha! Arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Ne oldu? Köye mi saldıracaklar yoksa? Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar. Buraya kadar sıktım. Bırak. Tamam. Kötü kehanet. Ne olacak ki? Geri mi ışınlanacak? Ne oldu? Benim etrafımda niye bunlar çıkıyor? He? Niye çıkıyor ya bunlar? Kötü mü oldum yoksa? Ben de mi yağmacımda oldum? Kötü kehanet. Bu ne arkadaşlar ya? Tekrardan öldürsem bir şey olur mu? Bunların patronu hangisi? Şunu şuraya koydum. Yok ya. Şöyle şuralara koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bulabilirsiniz. Bunların kralı kim olabilir ki? Şurada bir tane yağmacı var. Arkadaşlar. Baksanıza. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Bir dakika, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar böyle bulabilirsiniz. Video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.